Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün dana kemiğinden kemik suyu yapacağım. Görüyorsunuz çok güzel ilikli dana kemikleri aldım kasaptan. Güzelce bir suyla yıkadıktan sonra hemen tencereme alıyorum ve üzerini bolca geçecek kadar su ekliyorum. Sağlıklı kolajen elde etmek istiyorsak kemik suyundan faydalanabiliriz. Eğer siz kolajen niyetine kullanacaksanız kemik suyunu güzelce kaynayıp kıvamını aldıktan sonra zaten aşamalı olarak göreceksiniz. Hepsini kavanozlara aktaracağım. Kavanozlara aktardıktan sonra her gün gün aşırı kavanozları açıp sabahları bir fincan tüketebilirsiniz. Böylece günlük kolajen miktarını, kolajen alımını karşılamış olacaksınız. Ben koydum. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra üzerinde böyle köpükler, bir şeyler birikiyor. Onların hepsini güzelce alıyoruz. Alamadıklarımı peçete yardımıyla alıyorum. Yaklaşık 7-8 saat kaynatmamız gerekiyor. Şimdiden kemiklerin içinden çıkan ilikler de su yüzeyine çıkmış. Onları ziyan etmiyoruz. Hepsini güzelce kaynamaya bırakıyoruz. Suyu bayağı bir azalmış. Hemen tuzu ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığı. Biraz daha kaynatacağım. Daha sonra kavanozlara alacağım.
Kemikleri çıkarıyorum. Suyu daha rahat kavanozlara aktarabilmek için. Tabii çıkarırken bir hayli zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Kavanozlarımı daha öncesinde yıkadım, kuruttum. Kapakları da aynı şekilde. Bir süzgeçten yardım alarak suyu kavanozlara aktarıyorum ve kapağını sıkıca kapatıp bir kenara bırakacağım. Tabii arkadaşlar, ben birkaç tencere yaptım ayrı ayrı. Sadece bir tanesini size göstermek için yaptım. Kavanozları göreceksiniz zaten. Hepiniz bu şekilde deneyip sağlıklı bir şekilde hem pilavlarınızda hem çorbalarınızda, istediğiniz bütün yemeklerde, ayrıca dediğim gibi sabahları aç karnına bir fincan kadar ısıtıp içerek kolajen miktarını da karşılayabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.